Bunu biliyorsunuz mu? Galatasaraylı kardeşlerim kusura bakmasın. Bu video... <laughs> Ben buna çok gülmüştüm. Çocuk sünnet düğününde eline mikrofon alıyor. Bak Fenerbahçeli. Bak şimdi.
Unutmadık, unutmayacağız. Cimbom'un
<laughs> Unutmadık. Unutmayacağız. Cimbom'un amına.
Ruhsatları iptal edilen yüz otuz sekiz bin Acarlar inşaatın otuz bin ruhsatların yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat.
Sakallarım varken kendimi Şahin gibi hissediyorum. Sakallarımı kestikten sonra da kendimi tüysüz tavuk gibi hissediyorum.
Odamda yemek isteyince ben amına koyayım. Ne yapıyor lan bu?
Sormadan niye vuruyorsun? Benim stilim bu abi.
Böyle koronaları moronaları atlatacağız. Bu arada bak kızlara da söylüyorum, evden kaçmayın. Vallahi bulduğum zaman çok kötü yapacağım bu sefer. Bu ara ev...
Kızlar Müge Anlı sizde bir abla ekolü müdür?
Hayır.
Öyle ben ben çünkü sizde bir ses az orada az ne yapayım amına koydum size videonun sesi editin sesi az. Onu oraya
Bir şey değil mi? Ben de öyle ha.
Harbi mi?
Vallahi öyle hissettiriyor yani.
Mesela ben chat'teki erkek kardeşlerim için bir abi ekolü gibi hissediyorum kendimi. Yaşı küçük olanlar içinden bahsediyorum. Özellikle on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yaşları için. Yani yirmi iki, yirmi üç belki çok siklemiyordur. Gül, gülüp siktir olup gidiyordur da e, e, o on altı ile on dokuzluk kesim arası e, bir abi ekolü gibiyim yani sanki onlarda. Müge Anlı öyle değil mi sizde? Evet mi? Adamsınız. Teşekkür ederiz hanımefendiler.
Evden kaçmak falan yok yani. Artık aşk meşk işlerine de biraz e, ara vereceğiz. Anlatabiliyor muyum?
Abi sınava yetişemedi. Vasıt amına koyayım. Game over.
Evet, Burak'la geldik arkalı önlü. O kardeşim Porsche'la geldi. Ben Ferrari ile. Nusret'te yemek yiyeceğiz şimdi. Amına koyayım. Garibanın yüzü gülür mü? Akbank'ın ne bu? Akbank'ın önünde oturuyoruz amına, onları izliyoruz.
Şöyle bir bakın Malatyalıların yüzüne. Şöyle bir Abi bir insanın Malatyalı olduğunu nasıl anlarsın? Sorarım amına koyayım nerelisin diye. Yani nasıl bir soru lan o? Kayısı Festivali'ne kadar. Yo. Moruk pin kodunu sorarım. Pin kodunu. Dört tane dört yaptıysa Malatyalıdır amına koyayım lan. Pin kodu dört tane dörtse kesin Malatyalıdır chat. Aynen. Ataberk sen benim için kardeş ekolüsün. Çok teşekkür ederim hocam. İyi ki varsınız. Bizi sizlerin, sizin gibi değerli doktorların da izlemesi ekstra motive ve mutlu etmekte. Çok teşekkür ederiz. Beni Türk doktorlarına emanet edin. İrfan hocama emanet edin. Hocam bende bir basur var galiba. <laughs> Onu çözemiyorum. Sizin bölüm neydi?
Aynen. <chuckles> on beş bin kişinin önünde.
Ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Ya dayı yakışıyor mu be? Yakışıyor mu be?
Baş koydum ben.
Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun peki?
Bravo amca. Bu şekerin ortasındaki
Hey, beleş lollipop. Eyvallah velet.
Senin ananın am... Orospu çocuğusun sen ya.
Bırak artık benim cennetime. Ay iklimsin ne çare ben sana.
Aha.
Yemin ederim hayatım boyunca böyle bir ses duymadım ya. Sanki koyun donuyor ya.
Ananı sikeyim. Babam amına koyayım bu.
İşte yıkama. Gölgede yıka kardeş. Yıkamacı Bey! Şahin mi buna? Önden açacaksın oğlum. Lan ne yapıyorsun yapma. Antene tutma. Antene tutma. Köpük gene bitecek. Hiç. <laughs> Araba. Lan ne vuruyorsun? Çok yaklaştırma. Çok yaklaştırma. Altlar altlar kardeş altlar. Ha, biraz eğil ya. Belim mi kırık ya? B M W'yi fırçayla yıkıyor. Golfü süngerle yıkıyor ya.
Ah imdat! Gelin oğlum beni kurtarın şundan ya.
Ah imdat ne lan? Süpürge senden uzun lan.
<laughs>
Ya gitsene kardeşim sen.
O elindeki ne lan, aynı zenci şey gibi. Lan içinde nefes alma lan. Ne soluyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Antenle oynama kafasıyla. Rüstem aynı su tesisatçıları gibisin lan. Sen Şire'nin amcası mısın?
Sen Şire'nin amcası mısın diyor amına koyayım.
Oğlum mazot faturasını da aldın lan, K D V.
Aa on beş bin görüyoruz uzun zaman sonra. Aa ver şimdi kurumuş boğazımı amına koyayım işte.
Çıkacak oğlum bu hayat. Ağzını
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında var.
Ben pratisyen hekimim ve bölümümden çok memnunum. Pratik mi yapıyorsunuz? Tam, pratisyen hekim ne oluyor?
Biz bilmiyoruz hocam.
Açtırma ağzını, ruh hastası. Teybi kapat, akü biter de. Kurcalama abi.
Baklava akü, baklava.
Ne yapıyorsun?
Ana amına koyduğumun kedisine bak chat. Chat kediye bak. Ya yüzde yüz ipnelik var ya. Abi nereye sıçtı ya?
Orospu çocuğuna bak ya.
Yani bu bak demiş ki bu ipne demiş, ben demiş kış günü kar yağarken arabanın sıcak motorunda uyudum, bu orospu çocuğu kaputa vurup beni çıkarttırdı. Ben bunun arabasının silecek kısmından aşağı sıçayım demiş amına koyayım.
Tam baktığı yere değil mi?
Allah belanı versin ya. Arabanın üstüne sıçtı ya. Kedi ya.
Hazır mısınız?
Evet. Geldi bir numaralı kankim abone oldu.
Murat Süer yedinci ay kutlu olsun abi. Hop hop hop. Ablaya ulti attı amına koyayım. Street Fighter'da Zangief vardı biz çocukken, bilir misiniz? Alırdı böyle kucağa, kombosu şeydi böyle kucağına alırdı. Hı, yapardı bir dere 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 dere. Kü diyere vallahi onu yaptı. Küt patlayacak. Patlayacak. İpnelik var. Oğlum patlamasa onları sikeyim. Domatesinin de menemenin de bunu tarlaya eken çiftçinin de diye girmediyse ben bir şey bilmiyorum.
Ananı satayım, o ne öyle?
Ay yazık ya.
Adaylar gerçekten sürünerek geldiler sınav merkezine.
Çağatay yaptın mı ödevi?
Yaptım hocam. Bura. Bura bura. Bura bura.
Klasik öğrenci hareketi abi.
Bura bura. Burada bura yapmamışım.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Bunun orijinali bu muymuş amına koyayım?
Evet abi, evet.
Vay amına koyayım, bunu yıllarca biz Vine'da Vine'da kullandık. Ben de bir bak oluyor falan zannediyordum. on beş bin olduk.
Ben atmadım. Kim? Ana! Teyzemin oğlu çıktı.
Ne? Teyzemin oğlu çıktı diyor amına koyayım.
Kim? Ana! Teyzemin oğlu çıktı. O ne amına?
Bu çocuğun kafası nasıl çalışıyor çok merak ediyorum ya.
Evet.
Görevim hasta kontrolleri yapmak, teşhis koymak. Aa, güzel meslek hocam. Ya doktorluğun her türlüsü güzel, her türlüsü kutsal ya. Ya amma koymuş bunu ya.
Tamam.
Gerekirse uzman doktora sevk ediyorum. Maşallah hocam. Vallahi, vallahi maşallah.
Maşallah hocam.
Kutsalsınız. Başımızın üstünde siz olmasanız biz yara yemişiz zaten. Doktor, bu özellikle bu sağlık korona döneminde her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi iletiriz.
You just have to take a risk.
Damn! Gravity a bitch.
Bunların ölüm sahnesi böyle, biliyorsunuz değil mi?